Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da bildiğiniz üzere yakımlarla alakalı adımlar devam ediyor. Bunlara yönelik gelişmelere, sayfalara bakacağız arkadaşlar. Ya, güncellemeler mevcut bunlarda. Bunlara değinmeye çalışacağız sizlerle birlikte. İlk olarak bu sayfadan başlayalım arkadaşlar. Yeni bir yakım sayfası diyebiliriz. E, son yakımları gösteriyor. Burada yakıl, yapılan bireysel yakımları görebiliyoruz. Toplam arzı, dolaşımdaki arzı, kalan arzı ve yakılan, yakılan Luna klasikleri de görüyoruz. Bildiğiniz üzere toplam arz ve dolaşımdaki arzı eşitleme imkanı çabasız devam ediyordu. E, buradaki kalan arz da bunu kastediyor. İkisinin arasındaki farktan bahsediyor arkadaşlar. Bu linki isterseniz Telegram grubumdan sizlerle paylaşabilirim. Telegram grubumuza gelerek bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada bildiğiniz üzere toplam arz ve dolaşımdaki arz arasındaki fark bizim için önemli bir miktardaydı. Çünkü bunun aynı sayıda eşit olması bizim fiyat performans etkimizi arttıracak diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da son yapılan otuz yakımda da özellikle belirtilmiş. Ee, tabii ki düşük miktarda olanlar beş Luna Classic, yüz bin Luna Classic olanlar miktarlar da az çok demeden yakımlar gerçekleştirilerek topluluğu, Terra Luna'yı, Luna Classic'i iyi yerlere getirme çabasını görmemiz bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Ayrıca U S D Classic için de burada yakım, e, kal, yakılan gördüğünüz gibi beş yüz bin e, U S D Classic var. Düşük miktarlarda da olsa toplam arz ve dolaşımdaki arz miktarı eşit olsa bile yakılmaya devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Düşük miktarda U S D Classic'in, bu da önemli bir gelişme diyebiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak da bu linkten bahsetmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere E D K iki yüz sekiz önemli yakım ve güncelleme işlerinde adı geçen, e, bu güncellemeleri yapan, kodlamaları yapan kişi olarak biliniyor arkadaşlar. Ekstra da burada dört katılımcı daha buluyor, bulunuyor arkadaşlar bu uygulamada. Vegas Smurf, e, bildiğiniz üzere bu da yakım için, e, Binance borsası, M E X C borsasının Vegas Smurf ile görüştüğüne yönelik açıklamalar da olmuştu. Ekstradan Yunsun Yao, E, bu da önemli bir kişi diyebiliriz arkadaşlar. E, bu linki de yine Telegram grubundan sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Doğrulayıcı oylayıcı kısıtlamacı, kısıtlamalarını M S G işleyicileri işleyicisinden e, Keeper yüz dörde taşıyın diye bir başlık ile başlıyor. Burada detaylar mevcut arkadaşlar. En önemli kısma gelecek olursak burada E D K iki yüz sekizin e, doğrulayıcılardan olan Yunsuk Yeo'ya bu Memnunsanız ve değişiklikleri birleştirirseniz Terra Money Classic'in e, Terra Money Cosmos taahhüdünü yansıtacak şekilde ayarlamasını isteyebilir miyim? İsterseniz bu geri çekilişte başka bir P R'da klasik çekirdekte değişiklikler yapabilirim. Teşekkürler diye e, cevabı var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sohbetleri, muhabbetleri birbirinize soru sorarak e, geliştirme çabaları çok bizim için önemli adımlar diyebiliriz. Bu adımlar da bizi mutlu ediyor. E, iyi yerlere gelmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ardından da Yunsuk Yao'nun gördüğünüz gibi onayladığını görüyoruz arkadaşlar. Ekstradan da şu soru var. E, herhangi bir karışıklığı önlemek için taahhüdü yansıtmak için Terra Para e, klasik çekirdekte ayarlamaları da yapılacak mı diye bir soru daha var. Tabii ki bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar neler olduğunu. Buradan gelişmeleri siz de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine ekstra gelişmeler oldukça sizlerle bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.